Yukarıda.
Alo Necla, arayacağım ben seni. Tamam arayacağım.
Paranın bu evde olduğunu başka biri biliyor mu?
Hayır. Ah biliyor biliyor. Annem gördü paraları. Ona müşterinin parası dedik. Ama gördü.
Leyla.
Abla şu işi bir halledelim. Uzun uzun konuşacağız zaten. Çatıda.
Şimdi sizinle hiç konuşamayacağım.
Çalarken çalarken dıt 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 oldu.
Yüzüne kapatmış.
Ne? Yüzümü mü kapattı?
Ha?
Eh yedim ben seni şimdi Fikret.
Ben dedim sana, ben dedim. Adam bana olanları anlattı diye.
Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın değil mi? Yüzsüz utanmaza bak. Telefonu yüzüme donk diye nasıl kapattı? Ben sana sorarım şimdi. Aa, tamamen kapatmış bak.
Ah,
Aramayayım diye tamamen kapatmış. Ay başıma gelenler. Resmen savaş açtı bu bize. Ay, ay tansiyonum çıktı. Vallahi tansiyonum çıktı.
Allah aşkına üzme kendini.
Demek her şey doğru. Tamamen gözü dönmüş bunun. Tamamen. Ay. Ay.
Leyla.
Paranın bir kısmı Seyfi Koyuncu'nun kardeşinde. Yani onun payına düşen kısım. Kayıtlı bir para değil. Ama yine de alışveriş düzgün. En azından Oğuz bana böyle söyledi. Ama para yok. Almış.
Uh. Ter içinde kaldım. Ay sırtım belim sırılsıklam. Uh. Kendimi öyle sıkmışım ki sanırsın ki uçağı ben kaldırıp indirmişim. Oh. Ay. Ama hiç korkulacak bir şey değilmiş. Ay ben çok sevdim bu işi. Allah razı olsun oğlum. Oh bu yaşımda da uçağa bindirdin beni. Oh.
Dün kasadaydı paralar. Ne ara aldı oradan bilmiyorum.
Nereye gitti demiştiniz?
Annemle beraber Trabzon'a gittiler. Annem akrabasından bir ev kaldı. Onun tapu işlemleri için. Savcı beye de söyledim zaten.
Ne oldu Memur Bey, bir şey mi oldu?
Bir inceleme.
Durun bakayım, durun. Çekilin şuradan, çekilin.
Yanında götürdü belki de. Evde bırakmak istemedi.
O kadar parayla seyahat etmesi de manidar.
Leyla, ne oldu?
Bir dakika Nehir teyze. Baba! Kasa boş.
Hırsız mı girdi yoksa?
Oğuz parayı almış.
Sana bile güvenmiyor bak. Sen bu adam için ağabeyini feda ettin.
Bir arayın bakalım inmişler mi?
Telefonu açayım da çocuklara indiğimizi haber vereyim.
Bırakın şimdi, binin arabaya, sonra ararız.
Olur peki. Peki.
Annemin telefonu kapalı. Oğuz'unkini arayamam.
Uçaktadırlar hala. Rötar falan olduysa.
Şimdi ne olacak?
Biz ifadesini almaya gelmiş olduk. Adreste bulunamadığından ifade için çağrılacak.
Kaçma ihtimali var mı?
Oğuz'un mu?
Evet.
Onu ihbar edeceğimden haberi yoktu ki. Hayır, kaçma ihtimali yok.
Emin misiniz? Şüphelenmiş olabilir mi?
Kesinlikle anladı. Kesinlikle anladı. Bu seyahati fırsat bildi, kaçacak.
Sabah evimizde yüzümüzü yıkadık. Şimdi buradayız. <laughs>
Efendim baba.
Hay Allah, kaldırdı seni değil mi? Niye kalktın, kalkmasaydın kızım?
Hmm.
Dışarı mı çıksın? Kapıyı mı kapatayım?
Dışarı çıkın diyor.
Hayda. Ay niye çağırdın, niye yolluyorsun?
Siz çıkın hadi.
Bir tek seni mi istiyor? Ah hayırdır inşallah. Bugün de bunu çıkardı.
Ben, ben de mi çıkayım? Peki.
Hepimizi parmağında oynatıyor.
Ay büyük kolaylık, büyük. Artık fırsat olursa hep uçağa binerim. Deli miyim? Ay, şimdi koydum, nerede bu?
Aramayın, otele gidelim öyle ararsınız.
Aa, olur mu çocuğum, merak ederler. Arayalım, indik diyelim. Sonra otelde uzun uzun konuşuruz. Sen hala açmadın mı telefonunu?
Açarım.
Konuşursanız açık vermeyin o zaman.
Hangi otelde kalacaklar biliyor musun?
Hayır.
G B T kayıtlarından ulaşırız.
Annen arıyor.
Kaçacak alçak. Parayı da yanına aldığına göre kaçacak.
Baba bir dakika. Alo.
Leyla'cığım.
Efendim anneciğim. Gittiniz mi?
Ay evet geldik. Ay bir güzel geldi.
Oh çok şükür.
Ay inerken biraz salladı. Ben Oğuz'un eline bir yapışmışım.